O benim efendim hep ağlıyordu. Yerine ağlamak mümkün olsaydı, o işin tekeffülü de olsaydı, sen dur da Hazreti Ebu Bekir gibi ben ağlayayım derdim. Hani sen ölme demişti o. Hepimiz ölelim. Anam babam, tatlı canım sana feda olsun ama sen dur. Çünkü senin durman her şeyin durması demek. Fakat onun gözyaşları önemliydi. Belki burada yere düşen her damla, orada cehennemden kabarıp üzerimize gelen kıvılcımların birisini nötre edecekti. Nitekim yine Tenbihül Gafilinde görmüştüm. Vüsuk derecesini bilmiyorum. Cehennemden kıvılcımlar ümmetin üzerine akın akın geldiği anda elinde bir şişe, şişe nasıldır? Şişe bir semboldür. Şişe misal alemine göre bir ifadedir. Elinde bir şişe, her yerde onun imdadına koşan Cibril beliriverir. Ve sorar Allah Resulü, bu nedir ya Cibril? Ümmetinin gözyaşları buyurur. Onlar o kıvılcımlara doğru saçılınca her şey toz duman olur gider.